Hadi artık bir bombacı. Pekka sen adamsın aslanım benim. <laughs> Ya Kıvılcım bombacıyı görsene orospu çocuğu. Pekka'dan ne istedin lan? Ne istedin lan gariban Pekka'dan gariban? Şöyle bir dev goblin, yapacak bir şey yok. Şansımızı denemek zorundayız. Bombacı hadi iki tane. Bir tane. Yarım. Hani Kıvılcım böyle salak salak üstüme geliyor ve şu an elim kolum çaresiz. Çok kendimi kötü hissediyorum. Neyse en azından Kıvılcım'ı gördü orada da. Soldan elit barbar basmak için böyle oynuyor. Yapacak bir şey yok. Ortaya yakın bir Pekka. Şöyle bir öfke. Tamam şöyle bir bombacı. Elit barbarları Pekka'yı çekmemiz lazım. Güzel güzel. Vallahi iyi oynuyoruz. Arkadan gene Kıvılcım atacak ama. Yani gene şansımızı denemek mecburiyetindeyiz arkadaşlar. O Kıvılcım ilk vuruşu boşa yapsın. Tamam yani Goblin makinesine yaparsa yapsın. Sonra bir Goblin atı. Çok güzel. Roketçi kuleye vurdu oradan. Hadi bir tane daha. Lan nereye vuruyorsun roketi? Lan Allah'ın belası. Vur artık şu roketini. Ya bu Pekka neden vurmuyorsun sen oğlum? Son çare bizim ortadan dev Goblin'le girmemiz lazım. Tamam ilk vuruşunu şu boşa yapsın. Şöyle bir bo- boşa yaptıralım. Gerçi savunmada kalmak daha mantıklı olabilir. Şöyle bir dev Goblin dur bakalım. Devam. Son yirmi sekiz saniye bir de. Bir Pekka. Ayrıyeten bir Goblin laneti. Tamam devam bir öfke. Pekka. Aman diyeyim Pekka. Pekka Goblinleri görme Pekka. Oynadığın deste... Ya ben video için hadi oynuyorum da sen orospu çocuğu olduğun için böyle desteler kullanıyorsun. Yapma yapma. Ananı bulurum. Ananı da bulurum, babanı da bulurum. Gider programlara katılırım orospu çocuğu. Yapma. Zaten zar zor kazandım.